Arkadaşlar, bizlerle beraber deodorant yani kuru temizleme şeyinden, kuru temizleme dükkanından kaçacağız. Özür dilerim, uyuyakalmışım, bayağı bir uyudum. Bence bir günde video atmamaktan daha iyidir. Arkadaşlar, dediğim gibi video atmamaktan daha daha iyidir. Hemen oyunumuza başlayalım. İnşallah şunları deyince ölmeyiz. Yes. Bir şeyler diyor. Bu adam çılgın. Benim gibi olmak istemiyorsan buradan kaç. Ha, kaç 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 kaç. Adamı bildiğiniz şey yapmışlar. Kıyafete döndürmüşler. Kağıt yapmışlar. Ha, checkpoint'imizi alalım. Bu ne? Aman. Neydi bunun ismi? Aa, öldüm. Bu şey. Deterjan, deterjan ha. Deterjan var yerlerde. Hop. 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 Zıpladık. Hemen gidelim. Hadi gidelim arkadaşlar. Of. Çorabın üstüne. Yeşil bir öldüm lan. Su var yerde. Suya değince neden öldüm ben? Neyse. Hayır, istemem. Çorabın üstünden yeşil kıyafete hop, buradan dona, buradan çoraba, buradan da çoraba, buradan da çoraba. Geçtik işte. Ha, checkpoint'imizi alalım. Yine o adam var. Aa, hayır, çamaşır suyu her yere döküldü. Her yere dökülmemiş bildiğin. Sanki buraya bilerek böyle koyulmuş gibi. Ben konuşamıyorum. Hem evet. Denedim acaba çoraplarımı basacağız, yere mi basacağız diye. Ben checkpoint'imizi aldık arkadaşlar. Bu ne? On play only. Anlama geliyor. Havalandırma. Ya hocam, ne dedin? Ben şuradan havalandırmadan geçtik, aldık. Hemen buradan. Ana, öldüm lan. Sabunun üstünden. He. Sabuna basacakmışız. Ben de az önce öldüğümüz için herhalde sabuna basmayacağım. Geç. Sıra bunlarda. Hop, geçtik. Hocam. Akıl var, mantık var. Ehe. Evet, tamam, böyle geçeceğiz. Hemen havalandırmaya girelim.
Bu ne be? Oğlum, bu ne, dikiş makineleri? Aman dikiş şeyi var. İğne var. Burası neresi? Ha, checkpoint'imizi aldık. Hop, trafik dubaları mıydı? Herhalde trafik dubalarıydı. Trafik dubalarının üstünden gideceğiz de bu ne oğlum, öldüm ben. Hop. Lan öldüm yine. Suya değince neden öldüm? Lan çamaşır suyuna değince ölmüyorum da suya değince mi? Hop. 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 Tamam. Bu ne be? Ne yapmamız lazım? Acaba... Lan öldüm ya. Ben neden burada başladım? O checkpoint'i adam gibi koysaydınız ya. Arkadaşlar ben adama gideyim dedim, oradan geçeyim dedim, olmadı. Adam beni içine çekti. Yine birilerinin ağzından kaçacağız da neyse. Hop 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 hop. Tamam. Buradan checkpoint'imizi alalım. Ne kadar su içmişsin. Karnında deniz oluşmuş oğlum. Hadi. Hop hop hop. Lan oğlum değmiyorum ki, nasıl ölüyor? Çok saçma. Neyse. Hop hop hop. Hayran. Hop hop. Yes, geçtik be. Bu ne, checkpoint'imizi hemen alalım. Yine tükürük lazeri, su lazeri. Ben de okuyamıyorum. Ayda. Nereden çıkıyoruz biz? <laughs> Çıktık mı? Çıktık en azından. Hemen sabunlu bir yere geldik. Neyse ölüyoruz sürekli ama olsun olsun. Bir şey olmaz. Hop. Lan değmedim ki ben. Ya değmiyorum ya. Kolum mu değiyor? Oğlum değmiyorum ben. Değmiyorum, sürekli öldürüyor oyun beni ya. Değmiyorum ki hocam. Hop, benim hepimizin bildiği o taktik. Hemen deneyelim. Bu değil.
Bakalım. Bu da değil. O zaman yeşil olan. Bir daha deneyelim. Bu değil. Evet arkadaşlar, kırmızı olmuş. Hemen devam edelim. Checkpoint'imizi aldık. Ana boya yok herhalde, saç boyası. Hop buradan böyle hop. Allah değdik ya. Hadi. Hadi canlan oğlum. Neden 20 saat bekliyorsun? Ha tamam, ben de checkpoint almadım mı diye sorguluyorum. Hop. Geçtik. Hop. Geçtik. Nerede checkpoint'imiz? Ya oğlum marka verme, marka verme, marka verme. Marka yok. Maalesef ki marka veremeyiz. En azından bir saniye böyle görünmüş olsa çok fazla görünemez. Çünkü marka vermiş oluyoruz. Benim ne sponsorluğum var ne de bir şeyim. Hop. Yani ben bunun içine atlayacağımı mı sandınız? Tabii ki de. Uy. Nereye geldim oğlum ben? Hayda. Nereden gitmem lazım? Herhalde buradan. Zorlanlar. Hadi. Düşme düşme. Yes, geçtik. Ben buradan checkpoint'imizi alalım. Düğmelerin üstünden hop. Hop hop. Yes, buraya da geçtik. Ana iğneler var. İğnelere basmayalım. Hop. Geçtik. Hemen checkpoint'imizi alalım. Bu ne? Bir tane iğne. İğne. Tamam. Checkpoint'imizi aldık. Yine kıyafetler var. Sarı, mor, çorap, yeşil, kırmızı. Ana para. Burada para var. Herhalde kıyafetlerimizin cebindeki kalan paralar. Burada kumun ne işi var ve çamaşır suyunun? Da çamaşır suyu olabilir. Ana Sünger Bob. Oğlum sen yaşlanmış mısın? Yüzündekiler ne? Hop. Basmayalım düğmeleri. Geçtik. Çıkabilir miyiz artık buradan? Hop. Nereye geldik? Neredeyiz? Bir yere geldik ama. Neresi? Nereye? Hop.
Hop. Yes. Geçiyoruz. Kolay bir şekilde. Allah. Bismillah. Az kalsın düşüyordum orada. Neyse ben inelim aşağıya. Yine buraya gel. Neyse çıkalım biz. Arkadaşlar burada üzerinde kırmızı girmeyin yazılı bir şey var. Buradan giremiyorum. Acaba başka bir şey mi var? Çünkü buraya girilmiyor. Allah Allah. Hakikaten de giremiyoruz lan. Giremiyoruz. Ben bir çözüp yanlışlıkla çamaşırların içinde gezinirken bir şeye bastım ve kapı açıldı. Neyse ben checkpoint'imizi alalım, sorgulamayalım. Durmasam ne olurmuş? Durmasam ne olurmuş? O zaman hop hızlı bir şekilde yiyeceğim de olmadı. Bir daha. Ya oğlum çekilsene be. Geçtim. Arkadaşlar geçtim, hemen checkpoint'imizi alalım. Yine çamaşır suyuna basmadan demirlerin üstünden gitmemiz gerekiyor. Ne zaman çıkacağız biz buradan? Beyaz ışık var. Buradan gitmeyecek miyiz? Ha, tamam. Nereye geldik? Dışarıya geldik. Herhalde kaçtık. Evet, right diyor yani abone olun. İşte oyun bile diyor yani abone olmayı unutmayın. Hop hop. Hemen checkpoint'imizi alalım. İnce değil bu arada bu. Düşmem ki. Ben ne ince yollardan geçtim. Hokkabazlık yaptım ben. Hop hop. Tamam geçtik, kolaydı. Hemen checkpoint'imizi alalım. Tavana geldik. Buna basmak. Evet basacakmışız. Neden ben her seferinde anlatıcıyım? Oğlum nereden geldim ben? Beni adam gibi canlandır. Hop. Oğlum çok zor bu. Bir daha deneyeceğim.
Hop. Hop. Ya oğlum zıplıyor. Ya neden olmuyor ya? Evet arkadaşlar, geçtim ben burayı. Hadi bakalım burası neymiş? How touch the drunk link. Beyaz çizime dokunmaktan kaç. Yani beyaz yere dokunma diyor. Tamam hocam. Hop. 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 Lan nasıl elledim ya? Ya ne güzel gidiyorduk ya. Öf. Lan değmiyorum, değmiyorum oyun. Evet, ben de yanlış yerden şey yaptım. Hop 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 hop. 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 Yes, geçtik. Hemen merdivenlerden tırmanalım. Hadi birazcık hızlı. Tırmandık. He war. Ne diyorsun oğlum? Oğlum. Aa, bir şekilde zıplayalım şunları. Oğlum çok ince yapmışlar. Ben nasıl geçeceğim burayı? Ya doğsana be artık. Yarım saat bekliyoruz. Lan. Arkadaşlar geçtim. Ya şeyler ince olduğundan zorlandım birazcık. Neyse, burada testerelere basmadan geçtik hemen. Yine bu adam. Bunu hadi basalım. Ana. Lan lan lan. Ben çok iyi bir şekilde düşmedim aşağıya. Oyun ta benim bunu nereye attım? Hayda. Bir de buraya bir daha mı geçeceğiz? En azından kol. Arkadaşlar 2 saattir dışarıya fırlatıyor ya. Ya yeter gerçekten, oyun yapımcısına sesleniyorum oğlum. Bir oyun yapacaksan adam adam gibi yap. Ya bu nedir ya? Düzgünce oyun yapın ya. Ne bozuk bozuk oyun yapıyorsunuz. Hop lan. Hop. Hop. Lan.
Bir daha mı geçeceğiz ya? Öf. Neyse, geçiyoruz bari. Ya oğlum! Evet arkadaşlar, geçtim. Böyle bunlar oyunlar da var. Eğer bunları oynamamı istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın diyorum. Burada bir şeyler var. Lan! Arkadaşlar, ben bu obby'yi yaptım. Bir, iki. Lan ben oyunu bitirdim. 3. Burada videonun sonuna geliyoruz. Maalesef oyun bizi gitti başka bir yere attı. Nereye attın bizi oyun? Neyse, bugünlük bu kadardı. Allah'a emanet olun diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.